Arkadaşlar bugün sizlere havada asılı kalma akımının nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şu akım arkadaşlar.
Telefon bir ben.
Burası Esenyurt gelebilir.
Bu editi nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. İlk önce arkadaşlar şuradan videomuzu alıyoruz. Benim şöyle videom var arkadaşlar. Ve havada asılı kaldığım yerde gördüğünüz gibi durdurdum. Ve videonun üstüne basıp sağa geliyorum ve dondur seçeneğini ekliyorum. Ve şuradan şu eklediğim videonu videonun üstüne basıp stil diyorum. Stilden de kamera sallamaya geliyorum. Şimdi stili ekliyoruz, kamera sallama stilini. Ekliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. O eklerken siz de aşağıdan kanala like atıp abone olmayı unutmayınız. Ekledi. Şimdi arkadaşlar şu şekilde oldu bakın. Gördünüz. Şimdi bunu sağ üstten kaydediyorum. Buradan videoyu da kaydediyorum. Tamam. Şimdi şöyle benim bir tane videom vardı arkadaşlar. Buradan sesini çıkardım videonun. Ve artı seçeneğine basıp bu eklediğimiz videoyu buraya ekliyorum. Ve şu videoyu siliyorum arkadaşlar. Ve tam şu bakın.
Geçtik. İki telefon bir ben.
Şöyle şu tam patlama anında videonun şu kısmını getiriyorum. Bakın. Şöyle bir dakika. Ve şöyle ya da yapabilirsiniz. Şu videoyu kısaltalım. Buraya ekleyelim. Bakalım nasıl oldu.
Telefon.
Bir dakika, yanlış oldu.
Telefon bir ben.
Burası Esenyurt gelebilir.
Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu.
İki telefon bir ben.
Burası Esenyurt gelebilir.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar.